Antalya Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Takıntılar isimli oyunun ardından bu kez Düğün Hatırası isimli oyunla Alanya'daydı. Alanya Açık Hava Tiyatrosu'nda sahnelenen oyun izleyenlere keyifli dakikalar yaşattı. Gelenek ve göreneklerinden uzak, şehirde hayat süren iki gencin düğünlerini eski geleneklere göre yapmak istemesiyle başlayan oyunda, köy seyirlik oyunlarıyla süslenen düğün organizasyonu keyifli ve eğlenceli bir dille anlatılıyor.
Duymadık demeyin. Bu akşam muhtarın kızının kınası vardır.
Bazı sahnelerinde izleyenlerin de oyuna dahil edildiği düğün hatırası unutulmaya yüz tutmuş eski düğün adetlerini hatırlatarak geçmişle bugünün karşılaştırılması yapılabiliyor.